Şeker hastası mı?
Hı hı.
beş yaşında.
Guatırı var, şekeri var, karaciğerinde büyüme var.
Evet. Guatırı var, şekeri var. Karaciğerinde büyüme var. Ee, biz bu kızımıza böyle ayakkabı versek, alsak, bir de üst baş alsak, giydirsek bu kızımızı.
Olur.
Çünkü bu kızımız o kadar güzel ki anne hiçbir şeye yetişemiyor. Hiç kimseye de bir şey söyleyemiyor.
Annesi annesi.
Burada.
Sağ olsun valla bizim akrabalar gönderdi çocuklarını giydirdiklerini.
Eski...
Allah sizden de onlardan da razı olsun. Onları giydiriyor, yapıyor.
Gel bakayım, sen kaç yaşındasın?
O da yedi.
Sen de yedi yaşındasın. Hiçbir şey yemiyor musun?
Hmm. <laughs>
Neden?
Yemiyor.
Sana da ayakkabı al- verelim mi? Olur mu? Tamam. Bu kızımıza, ay bu güzel kirpikli kızımıza üst baş ayakkabı kaç numara?
Valla geçen de biz bunu verdiniz zaten.
Tamam. Bu kaç numara giyiyor?
yirmi beş mi? Vallahi kapının altına kaç ki?
Ver bakayım ayakkabını oğlum.
Bakak alttan bakalım.
Kızımız yirmi yedi numara giyiyor.
Bu da ancak otuz ancak giyerler.
Oğlumuz, oğlumuz da otuz giyiyor.
He.
Tamam.